Lan Bilo. Şu araba nasıl gel hele. Nerede ki abi araba? Anamın amında. Nerede oğlum yolun başında. Sen hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşayım? Ne üst perdeden konuşacağım Cio? Görmüyor musun? Soru sormak için soruyor. Olsun abi. Herkesle düzgün konuşacağım bundan sonra. Hepsi benim kardeşim. Hayırdır Cio? Sende ne rahatsız etti ki? Rahatsız oldum abi ben. İçerideyken de tersi yapıyormuşum millete. Kime ne demişim ben? Karnından konuşma kardeş. Herkes burada yüzleşek. Ne karnından konuşacağım ya? <laughs> He? Kimle seni yüzleştireceğim? Sen kimsin lan? Hayırdır evet, oğlum? Abi, ne derdin varsa açık açık konuş. Lan dur konuşmayın ha. Kötü olur <laughs> sizin için ha. Kafana göre diyor. Nasıl istiyorsan öyle olsun. Ya, susun ya. Allah Allah. İkinizin de kalbini kıracağım ha. Gel böyle. Gel abi şöyle gel. Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ben bu yaştan sonra hiçbir şeyimi değiştiremem Cihat? Ya abi geçer misin şöyle? Geç Allah'ını seversen ya. Benden 20 yaş küçüğe nasıl konuşacağımı iyi bilirim ben. Sen niye lan milletin hapsını açın? Kendine yeni abim mi buldun? Ne alakası var abi? Saygıdandır, büyüğündür. Büyük Allah oğlum.